Haftanın ilk gününden herkese merhaba. İlçemizde açılan yeni işletmelerden spor başarılarına, renkli etkinliklerden yenilenen park alanlarına kadar pek çok güzel haberi sizinle paylaşacağız. İşte on beş Eylül Pazartesi gününün öne çıkan gelişmeleri. İlçemizin tanınmış sanayicilerinden Abdullah Şen'in gelini Aleyna Şen ve Aslı Erdur isimli iki kadın girişimcinin ortaklığıyla hayata geçirilen Aylası Boşnak Börekçisi Kafe, Batı Mahallesi Burhan Topak Caddesi adresinde kapılarını açtı. Yayalar Ortaokulu öğrencisi Arda Şahin, Ankara'da düzenlenen Türkiye Minikler Tekvando Şampiyonası'nda gösterdiği üstün performansla Türkiye üçüncüsü oldu. on iki dev adamın Avrupa ikincisi olduğu karşılaşmayı hep beraber Pendik Sahil Meydanı'nda izledik. Milli coşkuya ortak olduk. yirminci Uluslararası Geleneksel El Sanatları Festivali bugün Pendik Sahil Meydanı'nda başlıyor. on farklı ülkeden gelen altmış üç sanatçı el emeği eserlerini yirmi bir Eylül'e kadar Pendiklilerle buluşturacak. Geleneksel baba oğul balık tutma etkinliğinde katılımcılar hem eğlendi hem de kıyasıya rekabet etti. Son rötuşların yapıldığı Kavakpınar Sultan Alparslan Caddesi Parkı, oyun alanı, fitness alanı, yürüyüş yolu ve piknik masaları ile hizmete sunulacak. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.